Evet, hele bir girişi izleyelim çünkü girişte göreceğiniz bir karakter az sonra yönetimimizde olacak. O yüzden videoyu izlemeyi öneriyorum. Değil mi Devil'cim, izleyelim.
İzleyelim. Fark etmez.
Evet, bir izleyelim bak. High Elf'ler yürüyor bakalım. Druchii miydi Darklar?
Druchii.
Druchii. Teclis gördüğünüz bu karakter. Bunlar da Dark Elf. Ve reis girer. Ekranlarda gördüğünüz, şu an gördüğünüz şahsiyet Cadı Kral Malekith. Bu gördüğünüz Babyface, yineliyorum, Teclis. Lizardman ilmiyle alakalı bir yer bulunuyor herhalde, değil mi?
Evet. The Vortex'in yaratılışı.
Ha, o ilk öngörü müydü? Öngörü diyorum, görüsü.
Orada gördüğü şey evet.
Ve Lizardman'ler de atmosfere dahil oluyor. Mazda Mundi'yi. Herkes birbirine girerken doğuştan kral tahtına oturacak diyor bak Marshall. Nasıl gaza getiriyor bize. Herkes savaşırken arada haşereler de kendini <laughs>
Yes yes. <laughs>
Yes yes. Hangi aslında buna, şu mu?
O main gaming ya.
Main Gaming değil mi? Vasil hoş geldin. Teşekkür ediyorum. Bu arada şu girişi de bir yapayım. Arkadaşlar 20 Nisan gibi benim babamın babası dedem vefat etti. Kolon kanseriydi. Ölüm Hak yani. Herkese gelecek, elbet bir gün gelecek yani. Dedem de son bir hafta falan yani ciddi anlamda yatağa düştü. Onun dışında rahatsızlığını, sıkıntılarını dile getirmeyen böyle şey yani dik dik öldü diyebilirim. Ayakta öldü diyebilirim yani. Biz iki kardeşiz. Bir tane abim var. Elhamdülillah üzerimize düşen görevi 20 Nisan, 21 Nisan yaptık. Huzurlu bir şekilde vukuatsız defin işlemleriyle uğraştık, hallettik. Bir günde psikolojik olarak elhamdülillah bir sıkıntımız yoktu ama insan buruk oluyor tabii ki. Öyle atlat.
Allah sıralı ölüm versin denir hani.
Amin. Amin. Hem sıralı hem de babamlar hep böyle dua ederler. 2 gün yatak, üçüncüsü gün toprak. Hatta doğrudan hemen toprak.
Bizimkiler de eder onu.
Çünkü ölümün bile iyisi şeyi, hayırlısı gerçi bir nimet ya.
Hayır.
Düzgün ölebilmek bile bir nimet arkadaşlar. Yani ne hastalıklar var. Ölemiyorsun da.
Tabii çok acı çekenler var hastalıklardan.
Var. Eyvallah Basıcım, teşekkür ediyorum. Rabbim bütün herkese sağlık sıhhat versin. Hele şu Covid sürecinde de dikkat edelim lütfen. Covid'de mesela biliyorsunuz nefes darlığı vesaire birçok sıkıntı. Gidiyorsun hastanede yoğun bakımdasın. İşte devil bilir. Yani göstermiyorlar, etmiyorlar. Tek başına etrafında herkes yabancı.
Tabii.
Yani bu tür şeye dikkat etmek lazım. Şu mübarek günlerde Ramazan ayında hepinize sağlık sıhhat diliyorum. Dualarda buluşalım diyorum ve Devil'la beraber yine siz izleyicilerimizle YouTube ve Twitch'tekilerle beraber bir seriye daha başlıyoruz. Az önce dedik Malekith falan diye. İşte Cadı Kral Naggarond'un ya da nasıl telaffuz edeceksek kralı, Cadı Kralı Malekith Dark Elf'lerin de aynı zamanda kralı oluyor. Druchii'lerin yani.
Evet.
Asurlar var, Druchii'ler var. Bir de ne vardı? 3 elfler böyle 3 olarak hani 3 koldan ayrılıyorlar.
Evet.
Biz Druchii tarafıyız. Bakalım.
Elflerinki neydi? Dur.
Orman elfleri mi? Asurlar, orman elf, yok, Asurlar şey, High elfler, Druchii'ler. Hadi Dark elfler, hadi öbürünü söyleyenin ismini vereceğim.
Dark Elf'ler.
Bir birime vereceğim. Hadi bakayım. Chatten yazsınlar. Bu arada Girdap'ın gözünü oynayacağız. Dark Elf'leri bitirdikten sonra artık ölümlü imparatorluklar. Iron değil lan. Iron ırkın adı, şeyinin adı değil. Onların da böyle aile. Asarai. He.
Enarion'u mu?
Aserai oldu, tamam.
Astray.
Dur, Asurlar, orman elfleri Aserai herhalde şey.
Astray. Aynen.
High Elfler, Druchii'lerde Kılıç Arslan ismini vereceğiz. Helenik diyor, kasabalı elfler diyor. <laughs> Bu arada %0,5 ile 0,5 ile drop selamun aleyküm ben buradayım diyor. Girdap'ın gözü hemen Dark Elflerden Malekith'i seçiyoruz.
Ulthuan will be mine. Benim olacak diyor Ulthuan. Şimdi hızlıca ben nitelikleri okuyacağım. Ondan sonra Devil'ın söylemek istediği bir şey varsa Malekith'e dair o bir şeyler söyleyecek. Şimdi
Lore'unun anlatayım mı biraz?
az çok anlatırsın. Şunları okuyayım da hızlıca.
Tamam.
Irk nitelikleri kara mavnalar, yani gemiler üretebiliyoruz. Bunların Shogun 2'den bilirsiniz.
Evet.
Shogun 2'de ürettiğiniz, özellikle Fall of Samurai'de vardı bu özellik. Yani artık buharla teknolojiler gelişmiş. Gemiler demirden falan böyle. Şehirlerin ve birimlerin olduğu yerlere gemilerinizi kıyıdan yaklaştığınızda belli bir alan içerisinde olurlarsa, girerlerse, o gemiye yakın olursa savaşın olduğu alan, savaşın atmosferinde bombardıman desteği alıyordunuz. Bunda da öyle. Kara mavnalar hem birim ürettirebiliyor, hem bina inşa edebiliyorsunuz.
Aynen.
Güvertesine, şusuna, busuna.
Bir de o Hı.
Artı söyle.
Onun alanı içinde bulunduğunuzda o gemilerden unit alabiliyorsunuz. Global almıyor Dark Elf'ler farklı olarak. Artı regen alıyorsunuz.
Mesela başka topraktasın. Yine de seni şey yapıyor. İkmal hattı sağlıyor sana.
Evet.
Tamam, bu gemi üretebiliyoruz. Köleler asayişin azalması pahasına eyalet ekonomisine katkı sağlar. Çok işimize köle çok kasmayacağız sanırım. Çünkü isyan ben uğraşmak istemiyorum.
Yok, köleler önemli Dark Elf ekonomisi için, evet.
Hadi ya. Hadi ya. Tamam, bakacağız. Katliam hüneri çok savaş esnasında çok adam tokatladığınız zaman buff alıyoruz değil mi? Savaş atmosferi.
Evet.
Bu.
Belli bir süreliğine kısa bir buff alıyorsun.
Bu genel.
Şey gibi şu an şey gibi green skinlere VA mekaniği gelmişti ya hani.
Aynen.
Şey buff alıyorlardı onun gibi.
Evet.
Ama bu otomatik etkinleşiyor. Senin bir şeye basmana gerek yok.
Silankaos hoş geldin. Tamam. Şimdi Naggarond, yani Malekith'in yönettiği topluluğun kendine has özellikleri, ona bakalım. Malekith kazanılan TP'nin belli bir yüzdesini diğer lordlara verir. Yani işte X experience, tamam.
Aynen. Experience'ını kaybediyor.
Diplomatik ilişkilerde zevk kültü ile artı 30. Güneyimizde bir topluluk var. Aynı zamanda annemiz oluyor değil mi?
Şey Morathi'nin faction'ı o.
Tamam. Sadakat acemi birimler için artı 2. Malekith'ten daha yüksek rütbeli lordlar için yüksek sadakat kaybı olasılığı. Yani diğerlerini çok gazlamayacağız. Öyle mi?
Şey şimdi bizim lordlarımızda şey sadakat diye bir şey var. 0 1'den 10'a kadar düşük olduğunda sana karşı ayaklanabiliyor.
Hı hı. Hı.
Alırken artı 2 ile alıyorsun ve zaten faction liderinden yüksek olduğunda şey kaybediyorlar tur başına. Sadakat kaybediyorlar.
Hı hı.
Malekith'te bu olunca tabii daha çok oluyor da genelde o tip duruma düşmüyorsun. Çünkü ana lordunu daha yüksek seviyede tuttuğun için.
Aynen. Ona uğraşacağız bakalım. Şimdi bir son olarak Lord'un etkisi bizzat kendisinin. Bakın Naggarond'un kara muhafızı korku mızrakları ve kasvetli kılıçlar ve kara paçalar birimler için eksi 150 bakım maliyeti var. Başlangıçta da bir tane artilerimiz var.
Bir de kara muhafız var.
Bir tane de kara muhafızımız var. Zorluk seviyesi çok zor, çok zor yapıyoruz ve başlatıyoruz. Hadi bakalım.
Daha şey bu kara muhafız şeydi.
Ha, özür dilerim. Söyle söyle.
En iyi birim ama şey daha çok bu işte
Zırhı 100.
mızraklılar ve kara parçalar dediği o okçu birimlerin başlangıç birimleri.
Hı hı.
Başlangıçta bu bakım fiyatının yüksek olmasından dolayı çok hızlı şey yapacağız zaten. 20 birimlik bir ordu basacağız ekonomiyi kötü duruma sokmadan.
He. Tamam. Tamam, lore hakkında biraz bilgi alabiliriz. Malekith hakkında ne diyebiliriz? Diğer karakterlerle bağlantılar falan.
Şimdi biraz şeyden bahsetmem lazım. İlk Phoenix King'den biraz bahsetmem lazım, babasından, Aenarion'dan.
Tamam.
Yani şimdi High Elf'lerle Dark Elf'ler, Wood Elf'ler aslında hepsi aynı ırk. Hani farklı diller, zaman içinde ayrılmışlar.
Tamam.
Bu daha önceki Lizardman serisinde anlattığım gibi işte şey kapılar patlıyor, diğer şey arası uzay kapıları patlıyor.
Hı hı.
Şeytanlar geliyordu. İşte bu dönemde elfleri savunmak için Aenarion elf duaların tanrılarına dua ediyor ve kendini şeyde onların baş tanrısı Asurya'nın alevlerinde kendini kurbana hazırlıyor. Ama tanrılar onu kurbanlık şey yapıyor, yani kabul etmeyip onu güçlendiriyorlar ve elfleri koruması için görevlendiriyorlar.
Hı.
İşte şeytanlarla savaşı bu kaosun tapanlarla.
Tamam.
Ama her yere tek başına yetişmesi mümkün olmuyor ve şey tabii aynı zamanda kendisi ilk Phoenix King oluyor bu özellikleri alınca.
Tamam.
Bu şeytanlar onun karısını ve çocuklarını öldürüyorlar. Bunun üzerine gidip Khaine'in kılıcını alıyor ve Khaine'in kılıcıyla beraber kendini ve tüm soyunu lanetliyor aslında.
Hı. Ha, bu lanetlenmiş taraf Dark Elf mi oluyor?
Ya tam öyle değil. Dark Elf'ler Malekith'i takip edenler oluyor daha sonra. Bu lanet şey yapıyor.
He.
Kullanan kişiyi daha kana susamış, gaddar hale getiriyor ve bunun etkisi diğer kendi soyuna da aktarılıyor.
Doğru. Anladım. Ama şey diyeceğim ya, bunlar biraz böyle karanlık, soluk renkli falan ya.
İşte,
Aslında anatomik olarak hepsi aynı mı?
aynı. Hepsi aynı.
He. Yani girdikleri zırhlardan mırhlardan biz farklı anlıyoruz.
Hepsi elf.
Ahmet hoş geldin bu arada.
Evet, evet.
Tamam, tamam.
Şey işte bu kılıcı kullanıp daha da güçlendiriyor. Naggarond'da kendine bir şey oluşturuyor, üs oluşturuyor Ulthuan'ın kuzeyinde.
Hmm.
Bu sırada bu şey zevk şey Slaanesh'e, yani bu şehvetin demon'ına tapan, şeytanına tapan kültlerden birinden Morathi diye bir elfi kurtarıyor ve onunla evleniyor.
Hı hı. He, tamam. 3 tamam.
Ondan da bir çocuğu oluyor, o da Malekith.
He. Tamam, şimdi şöyle arkadaşlar. 3. oyunda o göreceğiz o karakteri.
Evet.
Yani iblis tanrılar var. Onlardan işte Slaanesh dedin değil mi az önceki?
Slaanesh.
Slaanesh. Bunun eline düşmüş bir tane elfi kurtarıp bu işte ilk Anka Kral evleniyor. İlk şu karakterle evleniyor.
I will see Malekith crowned.
Onun çocuğu olarak da Malekith çıkıyor.
Aynen.
Malekith ortaya çıkıyor işte.
Malekith.
Tamam.
Malekith annesinden büyü öğreniyor. Babasındansa taktik ve kılıçla savaşmayı öğreniyor. İki tarafın da en iyisi.
Cadı Kral oluyor haliyle.
Aynen.
Tamam.
Tabii Morathi de çok temiz biri değil aslında. O da Slaanesh'e tapan biri.
He.
Şey Aenarion'u bayağı şey yapıyor.
Deniz hoş geldin. Teşekkür ediyorum desteğin için.
Yozlaştırıyor aslında.
He. Hem tutsak düşmüş ama bir yandan da etkilenmiş yani. Ha?
Yani evet, tutsak mı bilmiyoruz, hani kurtardı diye geçiyor ama hani parçası mıydı artık şey, oralar çok şey değil.
Tamam. He. He. Anladım, tamam.
Bu sırada önemli bir karakter daha var elflerde. Caledor isimli bir büyücü.
He, Caledor şey değil mi?
Bu Demon'ları. Hı.
Evet. Mesela İmrik onun şövalyeler şeyinden, prenslerinden değil mi?
O oradan onun soyundan gelme
I was born for glory.
Tamam.
herhalde. Yani o Caledor bölgesinden gelme.
Tamam.
Şeytanları böyle savaşarak yenemeyeceğini düşünüyor ve bir şeytanların enerjisini ve büyü enerjisini hemen bir vortex yapma kararını alıyor.
Bunu alan kim? Şey mi? Anka Kral mı?
Caledor. Caledor. Anka Kral değil.
Ha, Caledor.
Anka Kral şu anda varlığımızla yokluğumuzla savaşalım diyor hani.
Anladım. Caledor.
Savaşarak yenip bitirmeye çalışalım ama bu şekilde yenmeleri mümkün değil zaten.
Tamam. Caledor Vortex bir şey oluşturuyor. Tamam.
Evet, yanında büyücülerle beraber. Aenarion da tabii bunu engellemek için Great Demon dediğimiz hani iblislerin daha üstü, hani daha güçlüleri geliyor engel olmaya.
Tamam.
Aenarion da son anda Morathi'nin engellemeye çalışmasına rağmen Caledor'a yardıma gidiyor ve o savaşta çok ciddi şekilde yaralanıyor ama Vortex'in oluşmasını sağlıyor.
Hmm.
Vortex oluşurken de Caledor ve yanındaki büyücüler zaman içinde donuyorlar o Vortex'in olduğu bölgede.
He.
Aenarion da savaştan sonra çok ciddi yaralanmış şekilde ejderhasıyla beraber gidip Khaine'in tapınağına onun kılıcını bırakıyor ve ortadan kayboluyor.
He.
Bunun üstüne yeni bir Anka Kral seçilmesi gerekiyor. Anka Kral olarak yani hak aslında şey Malekith'in ama
Malekith'in aynen.
diğer prensler bunu istemiyor. Hani artık savaş bitti, yenilenme zamanı, hani Malekith'in bir de Aenarion'un o dönemde biraz hani şey Nagarythe'in falan da adı kötü elfler arasında. Çünkü çok fazla saldırganlar ve hani her günü son günleriymiş gibi yaşıyorlar hani başka kötü aktivitelerde vesaire de bulunuyorlar.
He. Tamam.
O yüzden Belşanar adında bir elfi seçiyorlar.
Lider olarak ve Malekith de
Tamam, buradan da şimdi şeye bağlayacak olursak Malekith de hakkını yendiğini düşünerek Naggarond'a gidip üs mü kuruyor?
Ya, ilk başta öyle değil. İlk başta şey işte, kabul ediyor zaten bunu. İlk kabul edenlerden biri, ilk diz çökenlerden biri yeni Anka Kral'a.
Ha. Oğlum o yalan lan. O yalan oğlum. Ben sana söyleyeyim, öyle bir şey yok.
Yok.
Kalpten çökmemiştir.
Yok. İlk çökenlerden biri. Terk edip zaten şeye gidiyor, Old World'e. Çünkü High Elf'ler artık şey, dünyaya yayılmaya başlıyorlar ve Malekith de şeye gidiyor, Bretonya'nın kıyılarına gidiyor.
Ha.
Orada bir elfle evleniyor.
Hmm.
Daha sonra işte, doğuya doğru şeylere çıkıyor, seferlere çıkıyor. Orada yeşil derililerle ve kaosun kalan güçleriyle savaşırken cücelerle karşılaşıyor.
Allah Allah, çok ilginç.
O zamanın cüce kralıyla hatta arkadaş oluyorlar ve elflerle cüceler arasında bir köprü oluşturuyor kendi.
Hmm. E peki bu Naggarond'a gitme ve burada artık milletle psikopat olup herkese atar yapma moduna nasıl geçiyor?
İlişkileri o kuruyor. Ha, geleceğim ondan sonra. Cüce Kral öldükten sonra dünyayı tekrar gezmeye çalışıyor. Ayrılıyor cücelerin olduğu yerden ve kuzeyde tamamen terk edilmiş harabelerin olduğu bir şehirde şey demirden bir taç buluyor hani circle buluyor ve onu takmasıyla beraber kişiliği değişmeye başlıyor.
Tamam. Hmm. Bu şu an kullandı mı peki?
Daha Evet, evet.
Maskeyi kullandı. He.
Onu zaten şey, item olarak da var oyunda.
He.
Belli seviye atladığında gidip onu da alıyor.
Bu arada selamlar yeni gelen arkadaşlar, hoş geldiniz.
Evet.
Tamam.
Kara büyüyle ilgilenmeye başlıyor. İşte, ama dünyayı gezmeye vs. devam ediyor. Daha sonra Ulthuan'a geri dönüyor. Bu sırada tabii şey karışmış, Ulthuan karışmış çünkü etraftan böyle kültler çıkmaya başlamış ve Anka Kral ülkeyi yönetmekte zorlanıyor.
He.
Malekith'e şey görevini veriyor, bu kültleri durdurma görevini veriyor. Ama kültlerin Aynen, aynen o tarikatları temizleme görevini ve binlerce kişiyi öldürüyor bu tarikatların parçası diye.
Tarikatları ortadan kaldırma göre. Tamam.
Ama bilinmeyen şey bu tarikatların asıl başındaki kişi Morathi.
Aa, anası.
Ve evet, Malekith de aslında bu tarikatların üyelerini değil
He.
şeyleri destekliyor. Şey ona tahta geçmesine engel olacak kişileri öldürüyor. Bunlar tarikatın parçası diye.
He. E ben sana dedim oğlum işte bak diz çökmemiş adam gelmiş çaktırmadan eline fırsat geçti. Cukkalıyor herkes işte yani.
A, tabii ama bu diz çökmeden yüzlerce yıl sonrası bu olanlar.
Tamam abi işte içinde varmış gelmiş işte yani açığa çıkmış psikoloji, tamam. Devam.
İşte daha sonra gizlice kendi ordusunu şeye getiriyor. Bu Azurya'nın tapınağına ve diğer prensleri de davet ediyor Anka Kral'la beraber. Ve Anka Kral'ın aslında tarikatların başında olduğunu ve onu durdurulması gerektiğini söylüyor ama kimse inanmıyor.
Tamam.
Birlikleriyle, kendi ajanlarıyla yardımıyla tüm prensleri öldürüyor Anka Kral'la beraber ve Anka Kral'ın cübbesini alıyor.
Hmm.
Geçirip babasının geçtiği şey alevlerin içine giriyor. Şeylerde, High Elf'lerde zaten Aenarion'dan sonra bir gelenek Anka Kral o ateşten geçer ve eğer zarar görmeden çıkarsa taht onundur.
Ölmüyor tabii.
Ama ateşler şeyi yakıyor.
Tamam. Aa!
Malekith'i yakıyor.
Ana o zaman bu başka birinin çocuğu. Neyse.
Yok değil.
En...
Kendini can havliyle ateşlerin içinden atıyor ve onu koruyan askerleriyle beraber Nagarit'e geri çekiliyor.
Ha.
Nagarit'te büyücüler ve ustalar yardımıyla etine işleyen bu zırh yapılıyor üstüne.
Hmm.
Onu iyileştiren sürekli.
Ama bir yanlı yani bu. Peki bu yanmasındaki olay şey mi?
Yandı, vücudu komple yanıyor. Derisi falan kalmıyor. Etleri falan yanıyor olduğu gibi.
Ha. Ha.
Hiçbir şey kalmıyor.
O zaman şey mi? Yanmasındaki sebep her ne kadar Anka Kral'ın çocuğu da olsa kötü artık ruhçul olduğu için ruhu kötü.
Tahtı hak etmiyor. Ya şey değil zaten, elflerde de krallık aslında şeyden geçmiyor. Babadan oğula geçmiyor.
He.
Prensler var. Prenslerin arasından seçiliyor.
Anladım. Anladım. Tamam o zaman böyle çekiliyor ve bu saatten sonra bizimki de artık hakkı olanı almaya çalışacak. Her ne kadar.
Ondan sonra bu dediğim bu arada oyundan 5000-6000 yıl öncesi falan.
Oha.
Tabii ara ara seferler düzenleniyor. İşte kültlerle falan bozuyor.
Bayağı uzunmuş ya bunun lore'u.
Tabii Norskaları falan dahil ediyor. Bayağı çok önemli bir karakter. Wood Elf'lerle falan şey.
Peki şimdiki döneme de gelelim. Mesela bu patlama olayı ne?
Hı.
Yani bu harekete geçme hep zaten bir amacı vardı. Tam da ortalık karışmış, büyü rüzgarları patlamışken tekrar ben bir sefer mi yapayım diyor.
Yani şu ya aslında büyü rüzgarları meselesi çok eskiden var. Bu ilk zamanlarından beraber başarısız olduğu bir seferde şeye gidiyor. Vortex'e gidiyor ve Vortex'i hani ben Ulthuan'ı alamıyorsam dünya yok olsun deyip Vortex'i tamamen ortadan kaldırmayı deniyor.
Hmm.
Başarısız oluyor.
Anladım. Tamam, daha başka bir diyeceğim var mı?
Bu şu anki durum şey, şu anki hikayedeki durum, Ulthuan'ın ki bir seferde Teclis bunun üstüne bir tane şey yapıyor, lanet uyguluyor ve onu yakan ateşler zırhının içinden onu yakmaya devam ediyor ve şeye gidiyor. Kaos topraklarına kendini ışınlıyor. Ondan sonra işte senelerce arıyorlar. Morathi arıyor. İşte ayinler falan düzenleniyor. Khaine'e şeylerde bulunuyor. Kurbanlarda bulunuyor. Getiriyor ve ondan sonra tedavi ediyor işte. Ondan sonra tekrar gücü eline almaya çalışıyor şu an.
Ha, ve abi ve buradayız. Bu mudur?
Evet.
Tamam. Kaos topraklarından geri geliyor. Lanet, Teklis'in lanetini bertaraf edip geri geliyor Naggarond'a. Ve artık millete diyet ödetmeye başlayacağız. O zaman ne diyoruz? Başlıyoruz derken droplu muyuz? Bilmiyorum. 3.0 dropla beraber. Ya o kadar anlattın. İnşallah boşa gitmez Devil. Bilmiyorum. Ya da sırf buraya kadar güzelce anlattın. En azından de, şey de, patlarsak Malekith'in hikayesi diye koyarız. Tamam. Öyle yaparız abi.
Dark Elf'le oynayacağız.
Dark Elf'le oynuyoruz ve başlatıyorum. Evet. Vallahi drop var ha.
The world has seen countless murders, but one killing stands above all others. One death that has shaped the world. Malekith, son of Aenarion, was betrayed. The elven princes crowned Bel-Shanaar as the second Phoenix King. So Malekith brooded and poured his hate into a single cup. Malekith toasted Bel-Shanaar, then stepped over his dying body and into the sacred flame of kings. But the fires stripped his flesh, and with a final scream, he hurled himself back from whence he came. His body was taken north, and a suit of armor forged. Malekith was reborn, the Witch King, and in his shadow, legions raised.
Selamlar Can, hoş geldin.
Decades of civil war followed. Then Malekith embarked on the most ruthless of plans.
Yo, DLC değil. Yeni DLC değil.
His sorcerers would unbind the magic of the Great Vortex.
Created by Caledor Dragon Tamer and his elven mages, the vortex siphons the winds of magic, keeping the demon tide at bay. Malekith's spell was flung at the vortex, but Caledor himself broke through the mists of time to deflect the titanic force back at its casters.
Blok hoş geldin.
The Shadowlands were ravaged, sundered.
Aha, Karamavna ha.
You live. You die. You live. You die. Servants, you amuse me.
The dragon with two tails hangs in the sky, and you indulge in petty games.
Ya reise bak.
You summoned me, Your Highness.
You bring this witch here.
She is well versed in lore and prophecies.
Felicia mi? Neydi bunun adı?
She will betray you, my son, as all have done.
She is indebted to me.
Söylüyordu ya, hatırlamıyorum.
I have her soul. Step forward, Felicion the Heartkeeper.
Felicia.
The comet disrupts the vortex.
Orada drop var galiba.
Whilst it is weak, a prophecy can be fulfilled.
5.8'e çıktı evet. 5.9, 6, 6.1.
Of a king who consumes the heart of Ulthuan.
My son will take its power and our vengeance.
Find the Oracle. She knows what to do.
I am willing to serve, to earn my soul's release.
Of. 7 7 artıyor şu an. Frankfurt 2'deyiz ve artıyor abi şu an yani. 7-2, 7-3.
Senin internetle ilgili de olabilir ya.
YouTube'a gelmeyecek gibi çünkü başlayamayacağız. Drop var.